Suların çağlayışı derelerden akarken, yönleri sana doğru akıp gelir Allah'ım. Suların çağlayışı derelerden akarken, yönleri sana doğru akıp gelir Allah'ım. Cephede mücahitler tevhidi haykırırken, Allah-u Ekber sana koşar Allah'ım. Cephede mücahitler tevhidi haykırırken, Allah-u Ekber sana koşar Allah'ım. Allah-u Ekber sana koşar Allah'ım. Sabahın seher vakti ötüşürken bülbüller, bülbüle eşlik eder açan kırmızı güller. Sabahın seher vakti ötüşürken bülbüller, bülbüle eşlik eder açan kırmızı güller. Sana tutkun gönüller seni zikreder diller, sevgin sığmaz kalbe taşıp gelir Allah'ım. Sana tutkun gönüller seni zikreder diller, sevgin sığmaz kalbe taşıp gelir Allah'ım. Sevgin sığmaz kalbe taşıp gelir Allah'ım. Zamanın her anında ve bütün kainatta, hem doğu hem batıda, ekvador kutuplarda. Zamanın her anında ve bütün kainatta, hem doğu hem batıda, ekvador kutuplarda. İslam'a cana dayan Bilal cesedalarda, tevhidi haykırıp sana gelir Allah'ım. İslam'a cana dayan Bilal cesedalarda, tevhidi haykırıp sana gelir Allah'ım. Tevhidi haykırıp sana gelir Allah'ım. Bebek henüz doğmadan annesinin karnında, börtü böcek dağlarda, en kuytu mağarada. Bebek henüz doğmadan annesinin karnında, börtü böcek dağlarda, en kuytu mağarada. Ağaç yerin altında, kökünde yaprağında, her an seni zikreder, seni anar Allah'ım. Ağaç yerin altında, kökünde yaprağında, her an seni zikreder, seni anar Allah'ım. Her an seni zikreder, seni anar Allah'ım.